Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz dondurucuda kabak nasıl saklanır? Evet, yapımına geçiyorum. Öncelikle ben e, dört buçuk kilo kabağımı aldım. Güzelce bir yıkadım. Onun bu baş kısımlarını alıyorum. Şöyle bu şekilde. Hafif şöyle böyle biraz yanlama kestikten sonra bunu fırın tepsimin içerisine yerleştireceğim. Evet, bütün kabaklarımı şöyle kesikler attım ve bunları güzelce bir artık yağlayacağım. Çok ufak olan kabaklarımı normal hepsini bir tepsiye koyacağım. Böyle iri olanları da ayrı bir tepsiye alayım ki aynı anda pişsinler. Şöyle istiyorsanız fırçayla yağlayın. İstemiyorsanız da şöyle yağa daldırabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle. Ben kurutmadım. Siz istiyorsanız kabaklarınızı yıkadıktan sonra kurutabilirsiniz. Hepsini yağladıktan sonra iki yüz derecelik fırınımızda güzelce üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, bütün kabaklarımı güzel bir şekilde yağladım. Küçükleri bir tepsiye aldım. İri olanları bir tepsiye aldım. Çünkü eğer küçüklerle beraber e, koyarsam bunlar çok çabuk pişer. Bunlar e, pişmemiş olur. Onun için ayırdım. iki yüz derece önce ısıttığım fırınımıza gönderiyoruz. Bunlar artık üstü kızarsın. Evet, kabaklarımız fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Burada iki buçuk kilo domatesim var. Bunları da güzelce bir rendeleyeceğim. Eğer ki sizde mutfak robotu varsa onun içerisinde kabuğunu soyduktan sonra geçirebilirsiniz. Ben direktmen rende, yani rendeyle yapacağım. Güzelce bir bunu rendeleyeceğim. Evet, domatesimi güzelce bir rendeledim. Tenceremin içerisine boşaltıyorum. Ve bunu bir yani biraz pişireceğim. Bunlar da rendelediğim kabuklardır. Eğer ki bunları atmak istemiyorsanız e, ayıklayıp buzla poşetine koyup dolmaların alt bölümünde e, hani kullanabilirsiniz sos niyetine. Gerçekten güzel oluyor. Hani atmayabilirsiniz. Fikir olsun diye söyledim. Dondurucuya koyabilirsiniz. Evet, bunu da kaynatmaya geçiyoruz. Evet, sosumuzu güzelce bir rendelediğim domateslerimi ocağa koydum ve bunu güzelce bir hani böyle yirmi yirmi beş dakika gibi bir kaynatacağım. Bu kaynasın artık. Evet, on beş dakikadır yani sosum kaynıyor. Domates suyum.
Üzerine bir baş sarımsak soydum ve güzelce bir sarımsak ezeceğiyle ezdim. İçerisine boşaltıyorum. Tekrardan karıştırıp bunu güzelce bir kaynamaya bırakıyoruz. Böyle biraz daha kaynasın. Evet, domates sosunu tam tamına yarım saattir kaynatıyorum. Bir yemek kaşığı kaya tuzu üzerine serpiyorum ve güzelce bir karıştırıyoruz. bir iki dakika şöyle karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Evet, kabaklarımız da güzelce üstü kızardı. Yani çok aşırı fırında bırakmayın çünkü kabak çok çabuk pişiyor. Sosumuz da hazır, kabağımız da hazır. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğumadı, soğuduktan sonra diğer işlemlerine geçeceğim. Görüyorsunuz mis gibi oldu. Evet, kabaklarımız soğuduktan sonra böyle tutup poşetlerimizin içerisine yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Hani nüfusunuza yetecek kadar şöyle içerisine koyuyoruz. Üzerine bir iki kaşık da böyle domates sosu. iki kaşık yeterli olacaktır. Bu şekilde. Malzemeniz soğuduktan sonra içerisine koyun. Şöyle havasını alıyoruz. Eğer ki bu yöntemle kavanozlara yapmak isterseniz bu sosun birazcık daha böyle kaynaması gerekiyor. En azından böyle e, bir saate yakın. Ama biz dolaba koyacağımız için e, bir yarım saat kaynattık. Evet, bütün malzemeyi bu şekilde kabaklarımızı doğramadan buzla poşetlerine geçiriyoruz. Yapacağımız zaman doğrayıp doğrayıp istediğiniz e, miktarda tavanızda biraz daha kaynatıp yani yiyebilirsiniz. Etle beraber, kıymayla beraber. Nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Evet, hepsini böyle bu şekilde poşetlere ekleyeceğiz. Evet, kabaklarımızı poşetledik. Tabii ki soğuduktan sonra aynen dediğim gibi kabaklarınızı aşırı derece fırında pişirmeyin. Çünkü çok çabuk pişen bir sebzedir. Ee, eğer ki çok pişirseniz çok çabuk böyle aşırı dağılır. Yani hafif çatalınızı batırın çünkü pişip pişmediğini o zaman anlarsınız. Normal böyle hafif e, pişmiş olacak. Çok aşırı pişirmeyin. Gerçi ben fırın derecesine hani verseydim gene kiminin fırını çok çabuk pişirir, kimisininki e, geç pişirir. O yüzden e, siz kontrollü olarak e, kabaklarınızı pişirin. Evet, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun hepiniz.